Ne yapıyoruz? Neye hazırız?
Ne oldu?
Birbirimize gösterdim.
Bizim yavrumuz.
Keşke keşke.
Şöyle videolar var ya, işte seni doğurduğumda işte şeydin, sen benim teyzemsin, kendine gel falan. Ben de şey bizim
Ya bir şey söyleyeceğim.
Eski bedenimi izliyorum.
yavrumuz. Ben de şey yapacağım, bizim yavrumuz yapacağım. Engin de arkadan gelecek, bu senin değil. <laughs>
Daha yeni diyecek ne demek istemedim. <laughs> O bizim diyecek. <laughs> Ne?
Ya bir tane video var ya. Annesiyle babası çocuğu pusetle bir yere koymuşlar. Ormanda sanki yürüyüş yaparken onu bulmuş gibi davranıyorlar.
<laughs> Ay evet ya.
Bunu yapacağım. Bu arada her gün sabah, bazen öğlen.
Siz çocukken de öyle ama değil mi?
Evet aha.
Ben öyle değilim yani. O
Ben görüntülü konuşmayı bu kadar kullanan başka hiç kimse görmedim.
Kanka ben görüntülü konuşmayı çok Gökçe'yle sevgiliyken konuşuyorum ben.
<laughs> Ben de bir tek Buse'yle.
Son bir de
Biz çok iyi konuşuyoruz.
Evet, ben bir tek Buse'yle.
Gökçe'nin anası babası konuşuyoruz. Onun dışında ben görüntülü konuşmam.
Ben hiç yani görmedim ya.
Biz boku bile görüntülü konuşuyoruz.
Bizim seninle çok ortak yanımız var yani şey olarak bence ben.
Evet yani.
Aşırı yani.
Ya genelde erkekler öyle bence.
Kocalarımız
<laughs> Bence genel.
Ben
bence
Dün de Emirhan'a diyor gene bak çocuğum da orada. <laughs> Ben de oradayım. Diyor ki sevgilinin olduğunu annene söylememen lazım. Niye söylemesin ya?
ne alaka, söyleyecek tabii ki ya.
Nasıl yani?
Arkadaşlarım da anne.
hayır.
Ya niye? Allah Allah, arkadaş gibi belki.
Bir saniye tartışma. Arkadaşlarım da annesine anlatacak. Sevgilisinin de annesine anlatacak.
Ben sen söyleyeceğim kanka takının kızları annene.
Söyledi.
Tabii ki.
Tamam, takının kızları.
Tabii ki hayır mı?
Tabii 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 ki hayır mı dedim?
Hayır mı? Hayır mı?
Ha, evet. Benim çocuğumun böyle bir kız arkadaşı var bak takıyor. Bu muhabbeti dönecek kadın arasında.
Ne var bunda, ne var?
İşte bu erkek için zor bir şey değil mesela.
Aa, normal insanca bir şey bu yani. Ben ne diyeceğim? Aa, benim çocuğum da kızlarla takılıyor. Böyle mi diyeceğim?
Hayır mesela bak o bak erkek psikolojisi olarak ben kendi görüşüm mesela. Sen mesela oradan Buse'ye ya da başka birisine anlattığında mesela erkek eğer o çocuk ve eğer hayır o değil çocuk ona o sırada duyarsa yani çocuk
Ben çocuğa gidip demeyeceğim.
Ben bununla gurur mu duyacağım yani?
için rahatsız ediyor.
Ne alaka?
Hayır gurur duymayacak çocuk rahatsız olacak.
Bu çocuk hem karnında olmayacak. Biz dışarıda çıkacağız Gökçe'yle.
Ha dışarıda evet.
Evde de buluşmayacağız. Sizsiz de buluşabiliriz. Biraz uzak olduğumuz için şu an buluşamıyor olabiliriz ama yakınlaşalım artık yani.
Yakınlaşacak mıyız? Kurtlar Vadisi diyecektim. <laughs> Alacakaranlık. <laughs> Aynen. Bir dakika güldürme.
Ay pardon. Özür dilerim.
Sakin ol canım.
Biz bugün geç kalacağız.
Bak lütfen 2-3 tur atabilelim en azından.
Evet.
Winner.
Çantayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızı.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Güzeldi.
Sınavından.
Green Card sınavı diye bir şey mi var?
Çekirdek hastası bir adam.
Ne dalga geçiyorsunuz lan? Anlamadım.
Başını duman almış.
Öyle değil aşkım, o yanlış söylüyorsun her seferinde ve asla doğrusunu öğrenmiyorsun.
Dağlarında evet varmış. Geçit.
Ne?
Ben de bilmiyorum ama doğrusu o değil.
Hayır.
Dağ başı. Neydi lan? Bana da unuturum ha.
Dağ başını duman almış.
Ay be ne dağ başında ya? O şey dağ başını duman almış.
Evet işte onu söylüyor yani ama yanlış söylüyor.
<laughs>
Doğrusunu da öğrenmiyor.
Dağlara.
Bir sus lan, bir aklıma gelecekten bir şey söylüyorsun.
Ne? Ne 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 ne?
Ay ananı hatırlamıyorum bana ne?
Aç internetten.
Açmayacağım ya. Geçit vermez duman sarmış. Her tarafı avcı sarmış. Düşme tora düşman göz. Ne lan? Düşman göz mü?
Düşman kötü. <laughs> O beddua değil mi ya?
<laughs> Düşme tora Leylan göz mü? Tamam öyle diyordu. Dağ başında soğuk varmış.
Dağ başında soğuk varmış. Şey yapayım mı?
Galiba babam geçmeyeli 2 sene.
Varmış demedi mi lan?
Dedi. Peki bu şarkıdaki şeyliği?
Mika Reis'ten öğrendik.
Cilveyi mi?
Evet. <laughs>
Doğrulama kodu yok yani.
Var.
Ben buraya oturdum
Hayır ya, şurada.
Uzun olan.
Ben burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben burada çekirdek çekiyorum.
Gir diyor, burada gözüken şey de.
Başka bir şey söylemiyorsun. Yok.
Yok zaten. Var öyle bir şey.
Ha.
Mutlu etmek için bir şey yok kanka diye.
Sesim çıkmadı ya.
Yok bir şey ama.
Ya öyle girme işte. O psikolojiyle girme.
Çıkacak ulan.
Tam da çıksa gidebilecek.
He.
Annenlere Konya'daki araziyi sattır.
Babam da öyle diyordu.
Ablanı dolandır.
Tam dayımı dolandırayım.
Benim verdiğim öğütle. Dayısından yaptın değil mi şerefsiz?
Beni dolandıracak adam anasının karnından doğmadı.
Aa doğru işte. <laughs> Dolandırıcı dayısı olmayacak mı bu çocuğun?
Harbi lan.
Şimdi senin çocuğun ne farkı olacak?
Emre bir tane çocuğumun sayısı olmaz.
Tamam, espri yapmamı istemiyorsun galiba bu konu hakkında.
Yok bence Emre en şey yani uzun adım olsa bence. Bizi dolandıracak aklımda bir şey
Emirhan sizi dolandırırken kendini dolandırır.
Daha bak
Emre kendi dolanmasın da bir yere.
<laughs> Aynen.
doğru.
Ben korkarım Emirhan'ı bir kız dolandırır.
Herhalde kandıramaz diye düşünüyorum.
Bana öyle bir vibe veriyor.
Emirhan mı? Salak değilsindir be kral.
Yok ya.
Yok ya tamam aşkım, kaydı çekiyorum.
Anladım. <laughs> O yok ya değişimde bile bir şey var yani.
Neyse kamerayı alıyoruz. Şey, öyle bir şey olursa Allah korusun yok ya.
Ben çıkmamış galiba. Has not been selected yazıyor.
Çıkmamış evet.
Evet.
Bakayım.
Emre değişmiş mi?
Kapattım.
Geri mi atıyorsun lan sen?
Oğlum bize çıkarsa var çok
Geri atma.
ne bize çıkarsa Emre?
Hani bak işte mal yani.
Ver bakayım.
Geri atılır mı? Biz burada 5 saat oturuyoruz, yere bir tane bir şey atmış diyor.
Tamam ya.
Oğlum biz hayal.
Gitti ya.
Kafanı kullan biraz.
Emre bize çıksın daha iyi sen çıksın ama.
Seni alırlar mı Amerika'ya?
Biz en kolay bir sene alır buraya.
Oğlum öyle bir şey değil o. Bize başvurmuşuz değil mi?
Ama bize zaten kabul edilmeyiz. Çünkü fotoğrafımız çok kötüydü.
Ne alaka? Öyle bir şey değil.
Oğlum onun kuralı var ama fotoğraf koymanın. Biz gittik evde çekildik fotoğrafı. Evde böyle
Fark etmez.
Ama o sistem kabul etti de mi sıkıntı olmaz?
çekildik.
Sarı mı Bir anda o şeyin çakmak.
Ben değil mi yok be?
Ha çakmak.
Oyun geldi.
Sana bir çakmak lazım.
Ay şey var. Forum.
Burada yok. Herkes cebine baksın.
Ben de. Bak.
Bir tane anne forumu diye bir şey var, tamam mı?
Biliyorum ha.
Orada işte kadınlar şey yazıyor. Forum işte hesap açıyor bilmem ne falan filan işte. Birisi anısını anlatıyor. Kadın kaynanası evde, bebeği var işte yine. Duşa girmiş tamam mı?
Evet.
Duşa girerken de kaynanası bebekle ilgileniyor. Ondan sonra duştan çıkmış bakmış ki <laughs> kaynanası bebeği yatırıyor.
Ay gördüm bunu bu arada. Gördüm bunu. Ya dinledim daha doğrusu ya biliyorum bunu yani.
Ya şimdi şöyle bir şey olabilir. O duyguyu özlemiş olabilir. Hani o farklı bir hismiş ya. Bilmiyorum ama yani hani
Bunu hiçbir şekilde anlayışla karşılayacak hiçbir
yo, bu Allah korusun başıma gelse asla anlayışla karşılamam.
Neyi?
Bir daha nasıl?
Kadın yeni doğum yapmış. Kaynanası gelmiş. Bebek eşiğinde kadına duşa girmiş. Artık şey bakar mısın? Sonra duşa girmiş çıkmış bakmış kaynanası bebeğini emziriyor.
Suç yok, bir şey yok. Sadece boş
Sadece emziriyor. <laughs> Yani şey demiş hani ağlıyorum sussun diye verdim.
Kim bilir ne zaman yıkadı, pis terledi mi?
Ya sadece öyle değil. Annesiyle olan bağını nasıl kendi şeyine yapabilirsin yani?
Ha, aynen. Ya ben tamamen hijyen olarak sonra da o
Mesela hijyen benim hiç aklıma gelmedi ama o da doğru.
Oğlunu kıskanmak ayrı da bebeğini...
Ay o da ayrı değil bu arada.
Biraz Ya da ayağa kalkamam.
Benim her zaman bir şeyim vardır.
Bir an şeyi düşündüm biliyor musun sen bunu anlattığın zaman.
Ay bak daha yiyeceğim ya. Aynen.
Şuradaki şu vites
Kanka var ya bir hamburger. Dur. Sen de
Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba. Abi bu ne heyecan ya böyle? Abi siz yeni geliyorsunuz.
Yoruldum. Anladın mı? Tarafımdan nefes alıyorum.
Ya sen beni gelirken görecektin.
190'ı görmüş kalp.
190'ı mı?
Nabzı.
Yok artık be. Bugatti ile geliyor.
<laughs> Sen biliyor musun?
Benim ellerim çok iyi.
Evet.
Güzel ama.
Bir TikTok çekelim.
Senin yanakların daha çok şamar.
Ne?
Ne çekelim ama? Adamın elleri kömür olmuş. TikTok çekelim.
Emekçi. Tamam o elleriyle işte Mert prenses olsun.
Bert'in yanağına kalp yapsınlar.
Aa evet.
Aa evet diyor.
Ay bak bak ikisi böyle yarım yarım yapıp birleştirsinler.
Ha, şöyle yapsınlar.
Ama
Aşkım sen de çok yoruldun ya.
vallahi çok yoruldum ya.
Yani gerçekten.
Hiç Engin'i geldiğimizden beri bisiklet sürüyor. Ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Ha, her şeyi bu çocuk yapıyor ya. Benim kocam mangalcı başı mı ya? <laughs> Neden o kadar güldün?
Maşayı tutuşundan bile her şey belli.
O kadar doğru ki.
Boş ver.
Aşkım onu sürekli çevirmeyeceksin ama öyle.
Bıraksana çocuk kamerayı yapıyor.
Evet, kameraya oynuyor, bırak.
Ben böyle bir şey... Ne yapacağımı anladım ben.
Amerika'nın maşası. Rockefeller. Kim o, ablama mı bana mı onlar?
Biz karşılıklı birbirimize.
He tamam o zaman.
İkisi bir.
Nefessiz kaldım yani. Ama ben şu küçük dilimle şunun yarısını yiyeceğim. Öne doğru. Mecburen.
İsteyen var mı?
Öne doğru dik otur. Benim gibi böyle. Yok, bizi mi çekiyor şu an?
Tam şey.
Ama daha tatlı da var.
Onu değil. Değil.
Ben bir de buraya gelmeden iki tane Adana yedim.
Ben hepsini yaptım.
İçinde iki tane vardı.
Tamam. 3 tane yapayım.
Yarım yarım yiyelim.
3 tane yapalım.
Bence de buzluğa atma onu.
Tadına bakarsak çok beğendik, bir daha yapalım.
Tatlı da yiyeceğim.
Yani şu
Çok ekmek yemem bana.
Yesenize. Mert bu senin yarısını ye bari.
Bana gelir.
Şuradan biraz bana lavaş verir misin?
Yemeyeceğim aşkım, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bak Mert beğendi.
Ya ben de beğendim. Sorun beğenmek değil.
Benim güzel gerçekten ya. Ben beğendim.
Hünkar beğendi.
Dikkat üstüne damlatma.
Evet akıyor ha.
Aa.
Eksi 15 dereceye bulaştı.
Yiyen varsa yapayım, 2 tane daha kaldı.
Yok artık.
Tamam, ev paket o.
Aman Engin sus.
Allah aşkına yapma.
Allah'ın adını verdim yapma.
Islak mendil yanında mı?
Allah'ım varsa yapma lan.
Islak mendil var mı?
Allah'ını seven yapmaz.
Yok. Bir şey yapmadık. Her şeyi siz yaptınız kardeşim.
Ne yaptık ya? Zaten her şey hazırdı. O ne? Pembe yok mu?
Var.
Ben de bir
Evet.
Şimdi kebap yaptığımız şişe sokmamız yok mu?
Petibör de alacaktım. Sonra dedim ki lan yapılır mı acaba petibörle?
Peki nasıl olacak anlamadım.
Ne alaka ya?
Yapar ne alaka ya?
Ya senin
Ha, arasına.
Hoş.
Evet. Geri zekalı.
Ne alaka? Petibör mü ısıtacağız?
Hayır ya mal, bunu ısıtıp arasına koyacağız.
Hayır. Petibörün ara şey gibi hani
Ha.
Zekalı.
lokumla yapılır ya.
Böyle bana hakaret ediyorsun. Şişirin gibi olacağını.
Neydi? Isıtırma mıydı?
İyi gel hadi biz de iki tane yapalım.
Neydi?
Hayır ben istemiyorum bir tane fazla gelir.
Istarma mıydı?
Ve iki tane yapın, inanılmaz güzel.
Aslında yanılmış gibi.
Doğru söylüyor.
İnanılmaz güzel iki tane yapın.
Mide fesatı geçiriyorum ya.
Murat yaptın mı?
Ben almayayım, teşekkür ederim.
Bunu yemeyeceğim işte.
Mert sevmiyor. Jelibon sevmiyor.
Ya burada Emine bir örnek verdik yani. Ablası söyledi, ay demedi, ben de örnek verdim.
Sen kalktın gittin Allah Allah.
Yakın.
Havai fişek, havai fişek.
Yalnız çok güzel bir görüntü çıkmış olabilir.
Evet, ikonik.
O kadar yakına gitmeyin lan, yanacak.
Yanar yanar öyle.
Evet evet çok yanar. Eriteceksin sadece, yakmayacaksın.
Şöyle.
Bir şey söyleyeyim, zehir mi saçıyor şu anda?
Yok. Biraz yansın bekleyin.
Bana pek sağlıklı gelmedi bu.
Oğlum biraz yansın, duman olacak geriye.
Biz yemeyin onu.
Hamileler için yasal mı bu?
Hemen sorayım çeçim.
Caiz değil.
Hemen soracak kocam ChatGPT'ye.
Peki biz o zaman bu grupta 5 kişi izleyebilir miyiz?
6.
6 şu an.
Normal saf bizden bahsediyorum.
Ha.
Büyük ihtimal çocuk biraz yanında olabilir. Bu yavaş yavaş şişmeye başladı.
Göremiyorum ki ne oldu?
Ben duman oluyor biraz.
Benim nasıl kokuyor?
Biraz daha yukarıda tut.
Ben o videoyu izlemek istiyorum.
Allah katına çıkar.
O video çok komik çıkmış olabilir.
Evet.
Bir de ben küfür ettim orada.
Ettin mi? Hiç duymadım.
Evet.
Nasıl yaparsın böyle bir şey?
Karnımda çocuk varken.
Ama
Şu an öpüşseler sünerler.
Evet.
O yüzden öpüşmeyin.
Benimki şişmedi öyle.
İşte güzel yapamıyor.
Çünkü Allah katına tutuyorsun sen.
Ama ben eritmek istiyorum, şişirmek değil.
Tamam eriyecek işte Kamil. Pişirip de eriyor.
Bir de çok hızlı çeviriyorsun.
Ya.
Bence oldu bu.
Kokluyor ya.
Hayır salak dudağım yanıyor. Sünmedi. Olacaksan oldu. Oldu bu sefer.
bu kara duman olmamış ama.
Lavuk hala kumar.
Kara duman yani.
Adam hala cumarda.
Evet ya, bitirmedi.
Demek kalır.
Demek ki parası çok.
Evet, aklıma gelmedi.
No.
Kameraya komik hareketler yaptım.
Sen yoktun gerçi orada.
Başka bir şey arıyorum.
Bu değil, bu değil.
Bu hiç değil.
Bak şimdi yapacağım.
Bunlar sıradan.
<laughs>
Patlayacak şimdi. Patlayacak. Açık söylememiz lazım daha.
Ben gidiyorum. Eşref Rüya'daki şey aklıma geldi ya. Çok komik değil miydi o sahne? Sahneye çıkmayacağız diyor ya, adam geliyor çıkın. Ondan sonra tabii çıkacaktık biz de zaten. Adam diyor ki adam ne yapayım diyor.
Kim çıkın diyor.
Adam Allah'ın buyruğu gibi buyuruyor. <laughs>
Kim söyle çıkın diye?
Eşref işte.
Kışın mı?
He, o. <laughs> Vahiyler gibi şey olmuş.
Tavuk mu?
Çıkacak mı mecburen.
Ben sana yaptım.
Değil mi? Çok güzel.
Yemin ederim eniştenkinden daha iyi oldu.
İyi.
Dürümün içine koyup yesene o dürümü.
Aa,
Belki güzel ama.
Hadi sıkılmaz daha iyi. Ya şu an normal olan bu işte.
Evet, şu an böyle oluyor.
Yani bir is yaptık daha yine.
Senin yüzünden. Yok yakacağım dedi, kıvılcım dedi, bir şey dedi.
O yok o atacak ki şimdi atacak o.
Sıcak mı? Engin ben böyle yapmak istiyorum sana.
Sen bunu sen benim ben.
Ay ben yemem daha. Ben bugünkü kotamı doldurdum abi.
Senin yaptığı tatlıdan yemeyecek misin?
Of, yemeyeceğim galiba. Vallahi yemeyeceğim galiba. Ben bir çatal alırım yani.
Yemeyeceğim ki yemeyeceğim.
Seninki bayağı karardı kanka.
Kaldı.